Tamam, şarkını açalım. Şimdi o, hangi oyun istiyorsun? Oyun oynarken şaşırıyor bak. Bak bak bak. Bak bak.
Bilmiyorum, unuttum.
Oo, güzel arabanın yanına geldim. Minecraft çok iyi oynar ha bu arada arkadaşlar. Lan yalan atma.
Ama vallahi kendi kendine giydi.
Lan niye yalan atıyorsun?
Ben Murat Allah'a yemin ediyorum.
Eren ne yaptı bu?
Ben bir şey yapmadım.
Nasıl gitti abicim?
Lan bozmuşsun bak tuşlar muşlar. Lan eyvah.
Bunu da sen yaptın o zaman. Bunu da sen yaptın.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte.
Kardeşim için koskoca internet kafeyi kapattırdım.
Bravo!
Arkadaşlar şu gördüğünüz koca internet kafeyi sırf şu arkadaş mutlu olsun diye kapattırdım. Şimdi dükkanı bir kilitleyelim. Şu an dükkan açık bakın şöyle. Ama şimdi kilitleyeceğiz. Bak. Şöyle yaptık. Kilitli, kimse gelemez. Artık dükkan bizim Efe. Gel şöyle dükkanı gezdirelim size arkadaşlar. Gel. Şöyle gördüğünüz gibi kırk tane masa var arkadaşlar dükkanda. Buralarda masalar var. Buralarda var böyle. Bu arada bu dükkanı hatırlayanlar varsa yorumlara yazsınlar değil mi?
Evet.
<laughs> Dükkan sahibiyle barıştık arkadaşlar. Burada ikinci videomuzu çekiyoruz. Şimdi sen hangi masa istiyorsun? Efe istediğini yap. Dükkan senin oğlum. İstediğini yap. Ne istiyorsun?
Bence yirmi oturuyorum.
yirmi mi istiyorsun? Tamam hadi aç o zaman. Otur hadi hadi. İstediğin bir şey var mı? Ne istiyorsan söyle, hepsi gelecek ayağına.
Şu anlık bir şey istemiyorum.
Şu an bir şey istemem mi? Tamam yirmiyi açar mısınız? Heh, yirmi açıldı.
G T A'yı aç.
G T A mı oynayacaksın?
Evet, G T A beş.
Arkadaşlar bu arada bir oyun kanalı düşünüyorum ya. Ne dersiniz? Açmalı mıyım, açmamalı mıyım? Şöyle yorumlara yazın.
Abi buradan hareket ediyor mu?
Hayır etmez. Bekle açılsın, sana G T A'yı açalım. Bak istersen şöyle şunları birleştirip ya yatıp da oynayabilirsin. Yatarak da oynayabiliyorsun.
Gitmiyor.
Bak kalk. Kalk kalk. Şöyle yaptık. Ayakkabılarını çıkar. Ayakkabılarını çıkar. Ayak koktu ya.
Gitmiyor lan.
Zehirlendim, zehirlen. Yat abim, yat. Şöyle yat. Hayır la öyle değil. Öyle. Bak şu kafanı böyle buraya koy. Ha şöyle. <laughs> Oynayabilirsin böyle. Nasıl oynayacaksın?
Ya abi. Ya
Ya hadi sok ayağını.
abi seni bir şaka yapayım burada.
Ne ne şakası yapacaksın?
Aklımda bir plan var.
Lan dur, ne plan var?
Lan bir plan var.
Neymiş işte, neymiş? Lan oğlum girmiyor ayağını bu.
Lan ver şunu ver.
Ah girdi. Şunu sen giy ya. O sıra Google'dan bir şey açacağım size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle gel Efe.
Hemen dur bir şarkı açayım ben. Şarkı
Ha G T A'ya mı gireceksin? Şimdi tamam gel istediğin şarkıyı aç. Hangi şarkıyı istiyorsun?
yana yana.
Tamam hadi onu aç. Aha bizim video çıktı hemen lan burada. Yana yana. Açtım. Kulaklığını tak. Kulaklığını tak. Tamam şarkını açalım. Şimdi o, hangi oyun istiyorsun?
G T A beş. Oh.
Dur G T A beşini de açayım. Ben gideceğim arka taraflara, bakacağım ne var ne yok. Şimdi burayı kapatalım. Şimdi Eren ben Çınar'ın masasını kapatabiliyor muyum istediğim gibi? Tam oyuna dalsın, tamam mı? Oyuna daldığı anda kapatacağım bilgisayarı.
Koy parmağını cebine, bunu ilerle.
Evet.
Oo paşam bak bak nasıl oynuyor bak. Adam bu iş motorla geziyor be. Motorcu mu olacaksın sen? <laughs> Derken çarptı. Motorcu mu olacaksın lan sen?
Bin bin. Evet.
Bakayım ne dinliyorsun?
Kulaklık kötü abi, kulaklık istemiyorum ya.
Semih Cenk dinliyoruz.
Ya bırak bırak.
<laughs> Semih Cenk.
Kulaklık kötüymüş.
Oyun oynarken şaşırıyor bak. Bak bak bak. Bak bak.
Aa hangi tanesi? Bilmiyorum, unuttum.
Oo, güzel arabanın yanına geldim. Efe F'ye bas. A- arabayı nasıl biniyor Eren? Ha tekrar F ile bak şimdi. Şu tuşlarla gittim bak bak. F'ye bas şimdi, F'ye bas.
Ya biliyor ha, biliyor. Beynimiz var ya.
Az önce bilmiyorum diyordu, şimdi biliyoruz diyor. Lan kaza yaptın lan.
Abi neye geliyor? Yoğurt yoğurt neye geliyor?
Arkadaşlar biz su içecektik. Gelin bir su içelim ya. Bu oynasın, boş verin. Oo, çiğ köfte de varmış burada. Eren bu çiğ köfteler kimin? Oo, Çınar'a götüreyim. Oğlum iki tane var lan bize. Biz geleceğiz diye bize mi aldınız oğlum? Çınar çiğ köfte istiyor mu?
Getir bakayım nasıl olmuş.
Ne bileyim bilmiyorum şöyle işte. Yiyeceğim mi? Bak masada normalde yemek yemek yasak. Dükkan şu an bizim olduğu için istediğini yiyebiliyorsun. Ona göre.
Ben bu ben bu tadı sevmiyorum, aslı yemem.
Oo, trafikte kalmış arkadaşlar. Yolu molu kilitlemiş her şeyi. Oynasın.
Ya sizin araba türbünde ben ya.
Nasıl abim? Yapamıyorum Efe. Öğretmedim Eren abin ya. Ben de masa açtıracağım bu arada ya. on sekiz açar mısınız? Ben, ben bir oyun oynamak istiyorum on sekiz. Efe, Efe sıkıldın mı? Ne oldu abim?
Hayır sıkılmadım, bomboş bir. Oh my god. Bir de altımda Bugatti olsun.
Aa, şu... Aa, Bugatti şöyle oynamak istiyorum ben ya.
Bugatti. Bugatti olsun.
Eren dükkan bizim bu arada, ayıp olmaz değil mi? Ayaklarımı böyle uzatacağım ama yani şöyle uzatayım. Eren hep böyle hep böyle oynamak istemiştim yani.
Wow.
Şöyle var ya.
Böyle olursa tamam mı lan?
Oğlum bize dükkan bizim ya, istediğimiz gibi bağırabiliyoruz. Normalde burada bağırmak da yasak.
Aa!
Öyle o kadar değil. on sekiz açılmadı bu arada. Aa, açıldı. Açayım.
Abi sana bir şey yapayım mı?
Ne Efe? Ne?
Sana bir şey yapayım mı?
Yap bakayım şov. Aha şov geliyor. Düz yola çıktı. Bak ne yapıyorsun oğlum? Düz yoldan çıkma.
Dur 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 bak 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 bak. Of.
Acil bu mu şov? Ya Efe yürü git şimdi. Arkadaşlar ben giriyorum oyuna, bakın şöyle. Ben çocuk oyunlarına girmem.
Bir lan yapma.
Açılsın. Adımı da buradan değiştiriyorum, hemen Batuhan yapayım. üç tane bot koyuyorum. Uzman yapıyorum hepsini de. Bot ayarları. Botlar terörist olacak, ben asker olacağım. Eren Bey çikolata falan yok mu dükkanda ya?
Oo ben bu yolda bir şey oldu.
Arkadaşlar şimdi botlar uzman olduğu için dikkatli oynamam lazım. Aha gördüm.
Abi abi ben görmedim.
Ne yaptın lan?
Lan dur senin için bir daha yapacağım abi.
Tamam hadi yap, seni izliyorum. Öldüm zaten, Allah kahretsin.
Bak şimdi hazır mı?
Hani ne yapıyorsun Efe sen? Ne, ne yapıyorsun la?
Bak şimdi hazır.
Hadi hazırım hadi.
Bir, iki, üç. Ya ama lastik oldu.
Zort. Ya gene arkadaşlar beni izleyin Allah aşkına, bak şimdi adam vuracağım sizin için bak.
B.
Lan. Lan dondu lan.
<laughs> G T A. Nereden giriyordu lan?
Lan lan lan. Arkadaşlar üç ve birim yani, böyle şeyler olabilir, lütfen. Lütfen.
Durun lan. Bunda tam nerede şey oluyor? Batuhan abi nerede haritaya giriyor bu?
Aha efendim abim. Har ya birini öldüm. Haritayı ne yapacaksın Efe?
Lan haritaya gireceğim, bir yere gittim.
Yani ne, nereye gideceksin Efe?
E tamam ben ben onu, onu ben bulurum.
Ay, tamam hadi belirle. Ya e, Çınar öldüm durdum. Eren Roblox var mı burada? Varsa süper olur Roblox. Arkadaşlar bu arada bakın tekrar söylüyorum size. Oyun kanalı fikrini düşünün. Gerçekten evde bilgisayarım var. Oyun kanalı açmak istiyorum. Düşünün taşının.
Tamam abi ben kıyafetçiye tüyüyorum.
Tamam hadi sür.
Şu anda şuradayım ben.
Kaç dakika hallolur?
Oo. Mesela giremiyor mu şu an ben?
Ya nereden çıkıyor bu hırsızın falan?
E S C'ye bas. Haritaya çıkmak için E S C'ye bas.
E S C bu mu?
Evet. Bir daha. Tamam. Sıkıldım oyundan ya.
Kaybol.
Sıkıldım ya. Bu masadan da sıkıldım ya. Değiştiriyorum. Masa değiştiriyorum ya. Eren on sekizi kapatsana. Masadan çok sıkıldım. Kapat ya. Böyle masa olmaz ya. Böyle rezil kepaze masa olmaz ya. Oynamayacağım ben ya. Ne yapıyorsun? İntihar mı ediyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ana paraşüt açtı. Lan. Öldü lan. <laughs> Çantası çıktı ama öldü, açamadı. Lan öldün lan. Ana.
Sence ben bu suyu tekleyebileyim yayımına kadar.
Ha tekle bakayım. Bak arkadaşlar izleyin, su tekleyecek bak. Su su tekleyecek bak.
Yayımına kadar bak. Yayımına kadar.
Tamam hadi tekle. Başla. Çatlayacaksın lan. Oğlum harbi yarısına kadar tekledi çocuk. Harbi helal olsun. Arkadaşlar şimdi Çınar'ın masasını kapatıyorum.
Burada koşma yok mu bunda ya?
Masa nasıl kapatıyor?
Dur bir tane araba çalayım. Abi bir şey oldu buna.
Ne oldu Efe bilgisayarına? Lan.
Gel gel araba oyununa girdi kendi kendine lan.
Lan ne oldu lan?
Kendi kendine araba oyununa girdi bu.
Ana bilgisayarın kapanmış Efe. Na Lan sen ne yaptın bilgisayara?
Neyse bununla oynayacağım. Vallahi bir şey yapmadım abi, elleme.
Efe. Efe bir vallahi vallahi değil mi? Bozmuşsun bilgisayarı ya. Eren gelsene bir. Allah aşkına ya.
Ya, ya kendi kendine giydi abi işte bir şeye.
Lan yalan atma.
Lan vallahi kendi kendine giydi.
Lan niye yalan atıyorsun?
Ben Murat Allah'a yemin ediyorum.
Eren ne yaptı bu?
Çınar ne yaptın abicim?
Hiçbir şey yapmadım.
Allah Allah.
Ben bir şey yapmadım.
Nasıl gitti abicim?
Efe dalga mı geçiyorsun?
Ben vallahi bir şey yapmadım kendi kendine.
Mikrofonun da çıkmış zaten.
Her şey kendi kendine oldu. Bir ara ben Murat'la oynuyordum.
E, mouse'u bir yanlış tutuyor ama Efe bilgisayar gitmiş şu an. Efe açılmıyor bak. Lan açılmıyor açılmıyor.
Tam çıkabiliyor mu buradan? Kapat dese.
Lan çık, kapanmıyor kapanmıyor.
Lan buradan kapanabiliyor.
Eren ne olacak bu?
Olmaz abi.
Bilgisayarın parasını mı vereceğiz?
Monitörün parasını alacağız Efe.
Hayır. Lan bir şey olmadı ya. Çıkabiliyor şuradan ya.
Ya nasıl gitti abi?
Efe dalga mı geçiyorsun abim ya?
Ya çıkabiliyor şuradan ya.
Lan ne çıkabiliyorsun? Çık çıkabiliyorsan.
Sen çıkabiliyorsun şuradan.
Ben bilgisayarı bozayım, güçlü ol. Ya Efe bırak ya. Vallahi bırak ya.
Ya git ya. Ne
Her videoda zarara sokuyorsun beni ya.
Ya git ya. Ne yaptım ben buna ki?
Abicim girdiğin oyun demek ki sıkıntılı oyun.
Lan G T A beş sıkıntılı mı?
Efe bilgi... Lan bozmuşsun bak tuşlar muşlar. Lan eyvah.
Bunu da sen yaptın o zaman. Bunu da sen yaptın.
Lan ben bir şey...
Ha, kapandı.
Lan bilgisayar kapandı.
Bir şeydi.
Eyvah.
Bunu da sen yaptın o zaman. İkimiz de cezalıyız.
Eren bana açsana kardeşim farklı masa. Ben...
Ya bana da aç ya.
Yok yok ben...
Ya abi bana da aç.
Lan hem bilgisayarı bozuyorsun hem şey mi istiyorsun?
Ya baba onu sen yaptın öyle.
Lan... Lan nasıl ben yaptım?
Sen yaptın.
Tükürme sakın tükürme.
Onu sen yaptın. Onu sen yaptın.
Eren kim yaptı sen karar ver. Dükkan, dükkan sahibisin.
Çalışmıyor mu lan bu? Çalışmıyor mu lan bu?
Lan lan lan.
Çalışmıyor mu lan bu?
Lan yangın şeyini almış çalışmıyor mu oğlum bırak lan şunu. Ana bu da boş lan. <laughs> <laughs> Yemin ederim boş. Bakayım diğeri dolu mu? Ha bak bu dolu, bu dolu. Seni, seni, seni yaktım. Sen, seni yakarım şimdi.
Git. Lan ben yapmadım, ben yapmadım işte.
Lan e, Efe dükkan bizim de öyle zarar verme.
Ben yapmadım.
Kim yaptı oğlum o zaman?
Ya ben şöyle oynuyordum.
Nasıl oynuyordun? Gel. E oynuyordun tamam.
Anton ölmüştüm, hastaneden çıktım.
E hastaneden çıktı. E.
Sonra mouse'la şöyle kendime baktım.
Mouse'la kendine bakarsan bilgisayarı bozarsın. Geçmiş olsun. Bak açılacak tuşu da yok. Hani nerede? Yok tuşmuş. Aşk.
Ya G T A oynamayacağım, gelin ya. Gelin bana başka bir oyun açın. G T A bir.
Ben de tost, tost mu yesem ne yapsam? Arkadaşım bir şey soracağım. Bu dükkanı biz bugün kapattık. Şu sucukları alıp eve götürebiliyor muyum acaba? Götürebilir miyim şunları? Ama güzel güzel duruyor lan. Bizim evde sucuk yoktu. İyi olur böyle. Oh mis gibi. Arkadaşlar eskiden şurada çikolata mikolata oluyordu bir sürü. Tamam mı? Ne oldu Efe? Bak. Bak şuna baba. Haber takip ediyor. Senin neyine la haber? La çık gir oyuna la gir.
Senin gibi badem.
Arkadaşlar şimdi benim aklıma bir şey geldi. Şu an dükkan bizim ya. Şurada mesela sular var. Bakın şöyle. Bence bu suları dolaba dizmeliyiz biz. Çünkü dükkan bizim şu an. Ayakkabılarını giy gel ve çalışmaya başlıyoruz. Gel.
Ay sen çalış, ben oyun oynayacağım.
Efe bak yapma böyle. Dükkan ikimizin, ortak dükkan açmışız. Hadi gel.
Lan ne yapalım?
Al bir tane su. Al. Ay, la bir tane al, kendin böyle bir tane al. Dükkan bizim Efe. Dükkanı biz işletiyoruz abim. Bak. Bak. Adama bak. Bak. Çalışıyor be adam, çalışıyor be. Diz bakayım şimdi, su diz. Bakayım nasıl diziyorsun. Ne kadar açtın dükkanı? Kaç lira tuttu Efe dükkan?
elli milyar.
elli milyara mı açtın?
Evet.
İyi işliyor mu bari?
İyi işliyor.
İyi o zaman, iyi işliyorsa iyi. Diz biraz hızlı Efe ya. Patronum ben senin.
Ben senin patronunum.
Lan yürü git, en çok parayı ben koydum.
Hayır.
Tamam sen koy, sen koy, tamam tamam sen koy. Ben şu an nasıl dizdiğine bakıyorum senin. Adam ya bu iş harbi yapıyor ya. Tost makinesi ısındı mı?
Abi inşallah kaşarıdır.
Eren bu tost makinesi ışığı yanına aç, açılmış mı oluyor? Işığı niye yanmıyor? Açtım az önce yanmaya başladı. Açamamışız az önce arkadaşlar. Şurada ben gelmeden önce bir tane de ekmeğimizi aldım arkadaşlar. Normalde müşteri burada asla yapamaz değil mi Eren? Ama ben yapıyorum işte. Neden? Dükkan benim çünkü. Kapatmışım dükkanı. Ya Eren! Şu an dükkan benim, ben bu klimayı açmak istiyorum. Bir dakika ya. Dükkanım var, klima açık değil ya. Evet Yusuf, oradan camı kapatır mısın rica etsem? Hadi, bu inanılmaz bir şey ya. Neyse açtım.
Patronu benim. Ben istemiyorum klima açılmasını.
Evet bak. Açalım Efe lütfen. Bak mis gibi burada soğuk üflesin böyle. Vallahi terli. Yusuf yavaş kırdın. Efe diz bakayım. Oo adamım ya. Hepsini ona dizdirdim, haberi yok. <laughs> Ne oldu Efe? Üstlere de koyabilirsin bak şu çiğ köftenin olduğu yere. Ben de o sıra tost ekmeğini hazırlayayım Efe.
Lan doydu, yanlış yaptım.
İyi diziyorsun ha Efe.
Şuraları da.
Bir gün işletelim Efe burayı bir gün boyunca. Ha dükkan ama parayı marayı biz alacağız her şeyi. Kabul mü?
Bayağı
Para var oğlum bu işte. Ya geçen o gizlice kaldığımız videoda da tost yaptık. Şimdi tost yapıyoruz ya. Neyse kahvaltı yapmamıştım, iyi oldu. Kahvaltı yaptın mı Efe sen?
Gelirken bir şey yedim.
Bir şey yemiş gereken.
Sen de yedin lan pedemenk.
Ama söyleme her şeyi Efe. Ulu orta yerde söyleme ya. Şimdi ha burada kesik kesilmiş sucuğumuz da var. Tamam. Ya geçenki videoda güzel yapamamıştım aceleden. Biliyorsunuz gece gizlice kalmıştık. Makine ısınmaya, ısınmaya başlamış arkadaşlar. Şimdi şu, şu sucuğumuzu kestik. Biraz fazla mı kestik, ne yaptım? Sucuğu koyduk arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi tost, size tost nasıl yapılır onu öğretiyorum. Sucuğun şeyini çıkardık. Burada bir şey var sucuğun. Sonra sucuğu bir güzel dilimliyoruz. Ah. Arkadaşlar bakın bu arada kanalımıza abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın lütfen. Tamam, herhalde bu kadar yeter. Şimdi ekmeklerimizi böyle koyacağız, tamam mı? Bak aç, açtım. Şunu da böyle açtım. Şimdi ekmekleri bir güzel basalım ilk önce. Ekmekleri bastık. Şimdi ondan sonra tamam, kaşarlarımız burada. Şimdi bak kaşar böyle konulmaz arkadaşlar. Ona göre ka- kaşarı böyle ortadan ikiye keseceksiniz ve fazla olsun. Tamam mı? Şöyle şimdi bir tane daha keselim. Çünkü bu camış çınara yetmez. Camış çınar! Ne yapıyorsun? Oynuyor mu oyununu hala? Hala? La, oğlum şeye giriyorum Efe, ne yapıyorsun?
Sen de bana niye demiştin?
Efe ya kırılırsa ne yapacaksın Efe? Kırılırsa ben umurumda olmaz.
Her dediğim gel böyle.
Öp elimi.
Ama her zaman eline koydum.
Tamam lan, ne yapıyorsun oğlum?
Canım çok.
Al tamam al, al, al. Aç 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 ağzını aç ağzını aç. Camış dedik diye geliyor bizi dövüyor. Camışsın oğlum, kabul et. İlk önce böyle sucukları diziyoruz, tamam mı? Şöyle böyle buraya da. Kaşarlarımızı da dizdik arkadaşlar. Şöyle güzelce, tamam mı? Sonra böyle buraya kapatıyoruz. Şunu da şöyle kapattık. Şunu şimdi böyle basacağız. Şimdi arkadaşlar tostlarımızı yağlıyoruz, tamam mı? Yağlamazsak ekmeğimiz kuru olur. Kuru olursa yiyemeyiz. Şimdi yağladık, çok yağladık. Yağımızı koyalım böyle. Mis gibi pişiyor şu an sucuklarda. Gel şuna bir gidelim, şuna bir gidelim, gel gel şuna bir gidelim. Ne buldun? Aha Minecraft bulmuş lan harbi. Başla. Minecraft çok iyi oynar ha bu arada arkadaşlar. Oyun kanalı açarsak eğer... Ama girmedi. Eren Minecraft'a girmiyor mu bu? Ona gir, ona başlattı, başlattı. Bu biliyor, bu Minecraft'ı çok iyi biliyor. Dur Efe bekle. Ha username Çınar.
Çınar.
Evet Çınar yazdım. Play diyorum. Play. Sen biliyorsun ha şey Minecraft'ı. Aha açıldı lan Efe. Vallahi Minecraft açıldı lan. Şunlarla oynanıyor. Ha bak. Şu mouse'la da şöyle kafanı çevireceksin. Şimdi yap bakayım bir şey. Ne yapabileceğim mesela şimdi burada?
Mesela şu anda odun kırabiliyorum.
Ağaçtan oraya mı gideceksin?
Evet, başlıyorum.
Adam biliyor bu işi ya. Lan biz tostlar yandı.
Ama akşam o.
Tostlara gidelim. Gelin gelin gelin. Akşam olunca ben bilmem Efe. Oyunu bilmiyorum. Şöyle şu Çınar Bey'in tostu. Şu da benim tostum. Hop.
Şöyle paşamıza servis.
İnşallah bir kaşarı yapın.
Abi şöyle başla ya abi.
Biliyorum. Hayır.
Ya abim oradan diye istediğin gibi rahat rahat. Hatta istersen şöyle yapabilirsin bak. Ayaklarını uzat öyle ye. Ama yo, yemek yerken ayak uzatılmaz efendim. Ye bakayım.
Bir yere döküyorum tabii.
Hayır lan dökme oğlum. Ana tam dükkan bizim nimet gene dökülmez. Kolandan da şey yap, oh mis gibi.
Aa, çok sert ya.
Çok mu sert lan, yalan atma.
Oo.
Hmm, mis gibi olmuş.
Kanka burada bilekliğim nasıl?
Bitmiş, bileklik kalmış. Evet abi.
Ötkürecek bilekliğim. Bence gelir.
Valla.
elli bin like.
on bin oğlum dur ya. Aqua'da otuz bin istedik, yirmi beş bin geldi Efe. Bunda on bin isteyelim, belki on beş bin gelir. Olur belki olur. Eğer gelirse bir gün boyunca, bir gün boyunca bu sefer burada yaşayacağız komple. Sabahtan akşama kadar. Sözüm söz.
Abiye bakmayın, bir dayı çıtayız.
Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Kanalıma da abone olmayı.
Ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Ayaküstü internet kafe sahibi oldum lan. Hadi git istediğin masaya otur. Daha buradayız biraz daha. Hadi. Hadi otur istediğin masaya.